Maskeli kız. Yeah! Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size söz verdiğimiz bu dev puzzle'ı, unicorn'lu puzzle yapıyoruz.
Evet, hadi Meryem gidelim. Burada bir tane park bulduk. Şimdi parkta kocaman bir alan var. Bu alanda unicorn puzzle'ımızı yapacağız.
Merdiven de çok değişik.
Bakar mısınız? Böyle bir parka geldik.
Evet arkadaşlar, oraya oyun alanı sanmayın, orada kaydırak yapıyorlar.
Evet, daha orası inşaat. Hadi gel bakalım Meryem, şurası bence güzel. Ve buraya. Burası gayet güzel bence.
İki tane ev vermiş anne orada, bak orada da var.
Tak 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 tak. Meryem Hanım hadi gelin. Puzzle'ımızı yapalım.
Anne orada da ev varmış.
Evet, orada da ev var.
Buraya yapalım bence.
Evet, şimdi onları bir çıkartalım bakalım.
Arkadaşlar burada da onun şeyi var, nasıl görünecek?
Evet, burada resmimiz var. Unicorn puzzle'ımızın resmi. Aç bakalım, dur ben sana yardım edeyim.
Yok ben açayım. Böyle.
<gasps> Ay çok tatlı Meryem. Ben bunu hiç hayal edemiyorum şu anda.
Böyle olacak.
Ay çok güzelmiş. Tamam hadi çıkartalım. Bakar mısınız arkadaşlar bir tanesinin boyuna? <laughs> Bunun büyüklüğüne bakar mısınız?
Asıl şuna bak anne sen.
Bir bakın. Aa, bu neyi?
Boynuzu.
Boynuzu, evet arkadaşlar, unicorn'un boynuzunu bulduk. Tamam, bu boynuz zaten bak şöyle en başta olduğu için bunu koyabiliriz bile yere. Bak boynuz burada arkadaşlar, bak. Evet, bunu koyalım o zaman.
Koy.
Koydum.
Koydum.
Ne yapalım Meryem? Yavaş yavaş mı alalım, dağıta, dağıtarak mı yapalım?
Ee, yavaş yavaş.
Değil mi? Tek tek alalım. Mesela bunu o zaman aldık. Bu nerenindir?
Bu saçı.
Bu kuyruğun. Bak şurası. Saçı mı? Hadi şunu koyduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz birazcık yaptık. <sighs> Meryem yorulduk değil mi? Biraz yaptık.
Evet.
Böyle ayaklarını yaptık. Sonra böyle ki gözünü, bir gözünü yarımını yaptık ama istersen eldivenlerini çıkar anneciğim, yoksa tutamazsın onları.
Süper.
Şimdi ne aldın eline? Bu çiçekliği aldın. Ama onu şimdi bak aynısını buraya takmaya çalışmaktansa burada bulmamız lazım. Bak o neredeymiş? Görüyor musun?
Nerede?
Bak şu ayak.
Aa,
Yani biz o ayağı zaten bulmuştuk. Nasıl, nasıl oluyor o zaman? Böyle.
ha.
Anladın mı? Yani puzzle'ın püf noktaları nelerdir?
Kenarlar.
Evet arkadaşlar, önce kenarları yapıyoruz. Çünkü kenarlar her zaman belli oluyor. Ondan sonra içini yavaş yavaş dolduruyoruz. Ve her zaman resme bakacağız. Resme bakmadan olmaz. Şimdi bak onu resimde bulmaya çalış. Eline aldığını resimde bulmaya çalış.
Burada.
Evet, aynen. O zaman o iki ayağı bulmamız lazım. İki ayak burada. Bulduğun kısım iki ayağın neresindeydi?
Ne?
Böyle görünüyor. Böyle miymiş? Değil. Bulabildin.
Buldum.
Buldun mu? Evet, bulduk arkadaşlar. Heh, gördün mü? Çok güzel oldu.
Şimdi
Şimdi bir tane daha alalım elimize ama kolay olsun. Öyle herhangi bir tane değil. Heh. Bak şimdi yine yıldızlı bulduk değil mi arkadaşlar? Bakın. Burada yıldız var.
biliyorum.
Söyle. Belki ona sıra daha gelmedi bile. Hayır, orası değildir ama belki şurası mıdır?
Evet.
Dur, deneyeceğiz. Denemeden olmaz. Burası da değil anneciğim.
Hı.
Bu buraya ait değil. Aa! Buraya aitmiş.
Ben buraya buraya yapmışım.
Aynen. Sen çok azıcık tersini yapmışsın ama buraya ait. Aa, süper. Şimdi bir tane daha bulacağız.
Ben buldum.
Bunu bulalım.
Ne?
Bu olmadı. O nerenin? Baktın mı fotoğrafa? Meryemciğim bu çok karışık ama. Buna şu anda daha sıra gelmedi. Bu belki çok ortalardadır. Önce ayakları bitirelim bence. Çünkü buradan güzel ilerledik şu anda. Değil mi? Ayakları bitirelim.
Bu da ayaklarına geliyor.
Ayaklarına geliyor. Bak ön ayaklarına geliyor. Bakın. Şurada. Göster. Bak ön ayaklarına geliyor. O zaman o buralarda olması lazım. Bunu çevire çevire.
Buldum.
Aferin. Bak bunu da bulduk. Gördün mü?
Bir tane çiçek lazım.
Aa dur. Meryem bak. Bunda da yıldız ve kalpler var. O da bak şu ayağa denk geliyor. O da yani o zaman buralarda bir yerlerde olmalı. Biraz yukarı kaldır.
Dur.
Şuraya sığabilir.
Geldi buldum.
Sığmadı mı? Evet bak. Gördün mü?
Evet.
Oluyor. Mantığını çözersen puzzle yapması aslında çok zevkli. Çok güzel. Şimdi neyimiz kaldı?
Bak.
Dur o kalpleri bulalım hemen. Bak o kalpler, kırmızılı kalpler bak alnında.
Ana.
Yani buldun. Harikasın. Bak burada yine bir kalp varmış. Yarım kalple yıldız. O da neresinde? Kırmızı kalp olduğu için poposuna. Onu daha bitirmedik. <laughs> Aa dur gel gel, belki bunlarladır. Aa şurada. Şurada gel bak bu da. Öyle mi?
Evet.
Evet. Tamam harika.
Aa, bir tane de çiçek eksikti bak.
Oraya değil, o poposu.
Aa.
<laughs> O burada bir yerde olacak.
Hı.
Burada bir yerde olacak. Onu geçtikçe. Şimdi şu pembe kalbi bul. Bu nerede? Aa bu tam gövdesinin ortasında arkadaşlar. Bakın. O tam gövdede.
Aa, ben daha ortalarda bekliyordum. Tamam, güzel oldu. Gövdeyi hallettik.
Anne saçımın yarımı, yarımını buldum.
Nerede? Aa bak bu kulağı mı?
Kulağı.
Evet, kulağıyla saçı nereye sığacak? Bu nereye yerleşecek şimdi?
Aa.
Dur bunu biraz çekeceğiz o zaman. Ver bakayım. Şurası olabilir mi? Olamaz. Peki ters?
Şurası. Şöyle şöyle.
Evet. Evet arkadaşlar bunu da yaptık. O zaman bu nereye gelecek? Bunun yeri neresi?
Ver.
<gasps> Meryem! Süpersin. Tamam. Bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi burada böyle rengarenk başlamış. Ama aynı zamanda da saç var. Bu mudur?
Evet.
Budur. Peki bu mudur?
Evet.
Devamı? Sence? Evet. Süper oluyor ya.
Şey.
Arkadaşlar bakar mısınız? Unicorn'a benzemeye başladı resme. O o tarafta değil. O bu tarafta.
Ne?
Çünkü bak onda bak. Bunda gökkuşağıyla bulut var. Yani şurası.
Neresi? Burası.
Şu taraf. Evet bak o olabilir. Aynen. Oldu.
Mavi lazım. Mavi.
Şimdi bize yine bir kenar lazım arkadaşlar. Meryem sen bayağı kaptın bu işi. Bak ne güzel oldu ya. Çok güzel oldu. Tamam. Hmm. Meryem.
Buldum.
Heh. <gasps> Çak. Güzel, biz yaptık bu işi ya. O da oranın mıdır? Belki değildir tam. Ay. Kağıdımız taşla sabitlemiştik arkadaşlar. Biraz esiyor da.
En iyisi biz bunu.
Yok yok yine öyle yapalım ama yaklaştıralım bize biraz. Şuraya yapalım. Heh, buldun mu? Bu nerenin?
Um, dur şöyleydi değil mi?
Aa evet. Ay Meryem unicornumuz çok tatlı oldu ya.
Ve bunun yarımını
Dur şunu yaklaştıralım. Bu acaba oraya mı giriyor? Meryem?
girmiyor, girmiyor.
Emin misin?
Giriyor!
Bence de. Hadi. Gel yap, yardım et bana. Şunu alttan çekelim. Wow. Şimdi bak bak şurası mesela kolay artık.
Buldum.
Gel. Ay bu buranın mı?
Ay, evet. Yok.
Hayır.
Do.
Değilmiş.
Ha.
Değilmiş ya, bana öyle geldi. Ama şu bir yere sığmalı artık. Bu buranın mıdır acaba? <gasps> Evet. Girsene. <laughs> Evet. Dur. Olmadı. Bekle dur, altında taş kaldı. Bu nerenindir? Böyle gövdesinin de olabilir.
Bunu buldum ben.
Bu mu? Yok. Şurası mı? Yok. Peki bu?
Anne hiç mi göremedin?
O mu? Yok ya, o değil herhalde.
Aha.
Yok, o da değil. O da ortalarda Meryem herhalde. Bunu buldun mu?
Hı hı.
O da oranın değil anneciğim. Şu yıldızı bulmamız lazım. Bu mu?
Evet.
<laughs> Bulduk. Oley. Peki bu?
Hmm.
O bakalım nerede olabilir? Aa. <laughs> Ne kadar kolay yaptın hemen. Hmm, o oraya bir yere olmalı. Evet. Ve başardık. Bak görüyor musun biraz yapınca? Şimdi mantık yürüt. O mavi nerede olabilir, elindeki mavi? Bak şurada bir mavilik var. Burada olabilir. Daha aşağı inebilir. Değil mi? <laughs> Evet. Puzzle'ların bütün şeylerine bakacağız. Resmin dört tarafına bakacağız puzzle'ın.
Anne kocaman oluyor. Az kaldı.
Bak bu da buranın mı? Yok değil. Değil değil, öyle olmaz çünkü kenarlar yeşil oluyor. Elimizde ne vardı? Mesela onu nereye koyabiliriz? O neresi?
Biliyorum.
Onda saç rengi var.
Hmm.
Yani buralara olabilir. Evet. Öyle olmuyorsa ters oluyordur ki oldu.
Ya başarırız.
Başardık kız, daha ne kadar basar, başaracağız. Bunu da getir. O da kuyruğumuzun ucu. Evet.
Ay.
Dur ben yapayım.
Hı?
O zaman şu olur. Bu da şimdi olur. Bu da şimdi olur. Dur. Buranın. Evet.
Ay.
Şimdi bir kenarımız kaldı. Hayır, yeşil bu. Yeşil. Kenarlar hep yeşil. O zaman şuraya gelecek. Yeşili çevir. Nein. Çevir, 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 çevir. Güzel çevir. Evet. Üç tane kaldı.
Ve başardık. Süpersin. Çak. Çak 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 çak. Evet arkadaşlar. Biz kocaman puzzle'ımızı yaptık. Nasıl sence? Bakar mısınız? Çok güzel oldu ya. Çok tatlı Meryem. Ay halı gibi ya bu. Şey yapsak böyle çerçeveletip assak mı odana? Çok güzel oldu çünkü. Bakayım kalk bay. Meryem senin kadar var ha.
Anne bir şey demedim.
<laughs> Meryem uyudu, biz gidelim. Çok güzel oldu ya. Harika. Arkadaşlar Meryem bir şey diyor musun?
Çok güzel.
Meryem kamera sallanmaya başladı.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. <laughs>